Ha?
Hollikla ne demek abi?
Horlikle.
Hollikla.
Horlikle anlam ne demek ki?
He, bilmiyor musun sen?
<laughs>
Bışkı. Bışkı bışkı.
Fışkı tamam destele.
Derslere bak nasıl buldun.
Ha, destele.
Kakoç.
Kahuz kekiş mesela.
Allah.
Kekiş.
Peki. Kokoç. Kokoç.
Kokuç. Kokuç ne? <laughs> Ne?
Ya ufak bir şey. Kokoş demek süpürge demek. Kokoş süpürge. Değil mi?
Ha şu süpürge kokocuyla senin kafan kırarım böyle mi? Ben öyle anlamadım ama bana başka şey demişler. Bu kuşburnu var ya, kuşburnudan yapılıyor böyle tespih kurutuyor benden aşure yapılıyor ya.
Yani
Kokocu aşı mı derler, kokocu aşı falan.
öyle bir şey yok.
Yok mu?
Kokoş diye bir şey öyle bir şey yok.
Yok.
Bir şey olmaması lazım.
Öyle bir şey yok. Peki.
Öyle bir şey olmaması.
Başka söz.
Peki abi. Kükürt.
Kükürt.
He, kükürt.
Kükürt suda oluyor.
Herkes onu bile tahmini gibi bak onu diyecekler ama değil aslında. Bak bak buldu buldu. Evet. Kükürt.
Çirpit.
Ha, neydi abi onun adı?
Çirpit.
Marhaba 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 marhaba. O ne?
Mendil.
Mendil. Harikasın abi. Sana hemen çikolatanı vereyim abi çapadan. İftarlık. Kusura bakmayın size de dağıtacağım. Ben öyle abi çocuklara veriyordum ama bugün soruları bilenler var. Çok var burada abi. Buyur abi. Abi buyur.
Bize de
Ha abim geldi. Ha sana da çikolata abi. Daha yok bitti. Kalmadı abi. Maalesef. Evet devam ediyoruz. Abi merhaba. Nasıl gidiyor abi?
İyi Allah'a şükür.
Merhaba ne demek? Merhaba, merhaba.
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 Merhaba eski büyükler merhaba bir şey koyardılar mendil olarak veya bir şey olarak yani ona sarardılar yiyeceklerini, ekmeklerini.
Evet. Abi.
Merhaba biz kalktık hele duyduk. Ona derdiler merhaba.
Harikasın abi. Vallahi teşekkür ederim. Abi merhaba. Nasılsın? Okula gidiyorsun. Kaça gidiyorsun abi? Vallahi amcaya dedim yok ama sana bir tane son çikolata kalmış abi. Buyur. Nasıl gidiyor? Bayram hazırlıkları var mı? He? Ne yapacağım bayramda abi? Söyle. He?
Dolaşacağım.
Dolaşacaksın. Gezeceksin, el öpeceksin değil mi? Türkü söyleyeceğim mi abi? He?
Ne zaman yayınlayacağız?
Allah. Bugün akşam abi hemen. Efendim şöyle geçelim.
Haberlerden sonra mı yayınlayacağız?
Abi haberlerden önce şey iftardan sonra hemen çat kapının peşine. Merhabalar. Efendim merhaba.
Merhaba efendim.
Abi dün kandildi, nasıl geçti kandil?
Çok iyi geçti.
Bayramdan ne umuyorsun, ne bekliyorsun abi?
Bayramdan herkese mutluluklar diliyorum.
Ah ne güzel.
Evet.
Siz?
Nice bayramlara Allah herkese nasip etsin.
Memleket Erzurum.
Memleket Erzurum.
Abi hollikla.
Hullik.
Ha. Abi eline baksana abimin eline ha.
Onlikle at, hızlı at manasında.
Harikasın abi. Bışkı.
Testere şey kimi kesilen şey.
Çok güzel. Maşapa hanımefendi.
Maşapa.
Heh.
Herhalde su al, içilen.
Su içilen şey.
Harika.
Hı hı.
Sahan.
Sahan yemek yenen yani tabak gibi bir şey.
Saha.
Abi çok iyiyim. Teyyare.
Uçak.
Teyyare uçak.
Peki efendim, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ettik.
Hayırlı iftarlar. İftardan hemen sonra. Evet, devam ediyoruz. Bu tarafa mı gidelim, bu tarafa mı Fatih abi? He Fatih abi sen nasıl dersin?
Şu tarafa gidelim.
Bu taraf. <laughs> Dağlar bizim olsun, evet. Geçelim abi, burada abi geliyor. Abi merhaba.
Merhaba.
Abim çok güzel sesi varmış abi.
Ne istiyorsun?
Gazel söyleyeceğim mi, türkü mü söyleyeceksin abi?
Yok sen bizde hiçbir şey yok.
Abi teyyare ne demek?
Uçak.
Uçak. Fışkıyı?
Fışkı?
Fışkı he.
Fışkı gübre.
Harikasın abi. Kükürt, kükürt.
Kükürt kibrit.
Harikasın abi. Çok teşekkür ederim. Abi Fatih abi böyle gidelim bu sefer. He. Abi merhaba.
Merhaba.
Abi böyle niye düşüncelisin, niye dertlisin abi?
Yok.
Ne problem var abi? Dün kandilde nasıl geçti abi kandil?
Yok. Hayır. İyidir.
İyidir. Bayramdan ne umuyorsun abi? Ne bekliyorsun bayramdan?